dört senede işte burada tutunduğumuz sürece dört senede dört kere dört on altı milyon gibi bir rakama geldik. Fakat maliyenin esas borcu sekiz milyon küsür lira. Yani sekiz trilyon lira. Tabii buna yaklaşık faizi de bindirdiğiniz zaman yaklaşık on üç on dörde kadar devam edecek bu rakam. Bu her sene yaklaşık bir şekilde artarak devam eder. Bir yandan buradan para alıyorsunuz, bu yandan burayı ödüyorsunuz. Biz bunun hep devamlı telaşesi içindeydik. Ben de çünkü bir esnafım, aynı zamanda şirket sahibiyim. O borçların ne olduğunu bilebilecek kapasitedeyim. Onun için sekiz trilyon veya on trilyon hesabını hep yaptık. Hep yaptım. Ya da birilerine bunu yapmaya çalıştık ama olmadı, yalnız kaldık. Bu borcun bir an önce ödenmesinde yarar var. Oradan gelecek olan paralar ki faize gitmesin. Çünkü vergi dairesinin faizi durmaz. Federasyonun faizi durmaz. dört kere dört on altı. dört senede. Peki böyle yaparsak dört sene biz burada tutunabilecek miyiz? İlk evvela buraya bir bakmak gerekiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Biz öyle veya böyle bir konsorsiyum oluşturup şu andaki yönetim bu transferin açmaya yoluna gitmesi gerekir. Gidebilirse. Gidemezse kalmaya, yani yenemiyorsak yenilmeyelim gibi böyle bir şey, bir program izlemek durumunda. Çünkü niye diyecek olursanız kaldığı yerde bir şekilde dört senede bitmeyecek bu, altı seneye dayanacak veya yedi seneye dayanacak. Bankasya'da kaldığınız sürece. Çünkü gelir buna göre. Eğer farklı bir e, meblağ veyahut da farklı bir şey bulunduğu zaman, e, parasal güç bulunduğu zaman buna yukarıya bir takım yapıp bir senede veya bir buçuk senede bu borcu silme şansına sahipsiniz. Ve ondan sonra kalıcı olan gelirler kendine göre bir şekilde yerini bulur ve siz de bu borcun altından kalkmış olursunuz. Şimdi bir su projesi başlattık. Gelen yönetim tahmin ediyorum ona daha iyi sarılacaktır. Çünkü buradan şu anda biz bu genel kurul girdi, şu girdi, bu girdi. Bu suya bir türlü eğilinmedi. Eğer bu suya eğilinseydi yüz bin lira yakın bir para gelecekti. Şu anda şehirde aylık, aylık bir gelir olacak.
Şey mi? yüz bin lira şey mi? Aylık.
Yani çünkü burada herkes bir şekilde buna her gün üç bin tane Sakarya'da ya koli ya da şey bidon diye tabir ettiğimiz bu suyun satılması gerekiyor. Bu da ayda doksan yüz bin lira gibi bir rakam tutuyor. Biz bir kere buna eğilmemiz gerekiyor. Bütün iş yerlerine var. Herkes bir yerlerde yemek yiyor. Arkadaş sen bu Sakaryaspor suyu niye kullanmıyorsun bu bardağı diye ona bir hesap soralım önce. Sakaryalıysan. Polisi ötekinden beş lira alıyorsa senden de beş yüz yirmi beş kuruş alacak. Öteki su dört buçuk lira. Oradan da belki dört liraya alıyordur en fazla toptan. O zaman biz bu suyun üzerine düşersek buradan her ay bir yüz bin liralık gelir var. yüz bin liralık gelir senin Rüstemler ve farklı bir sürü yaklaşık en az üçte iki masrafını götürebilecek güce sahip. Öbür taraftan yarın öbür gün yılbaşından sonra e, otoparklar devreye girecek. Buradan da elli bin liranın üzerine bir para gelecek. Bu da yüz elli bin lira demektir.
Hasılatlar falan şunlar bunlar gelir tutulursa akıllı bir şekilde iki yüz bin lira, iki yüz yirmi beş bin lira gibi gelir gelecektir. Yöneticiler de biraz elini cebine attığı zaman bu sistemin içerisinden bir çıkış yolu yakalanabilir. Onun için tabii ki hem Vedat Bey hem de Sayın abim buraya yeni geldiği için bunları zamanla görecektir orada bir şekilde bunları da zamanla çözecektir. Burada sadece iki kişinin veya bir yöneticinin değil, burada herkesin kendine ona göre, kendine düşen payı bir şekilde yerine getirmesi gerekiyor. Bunda valide olur, belediye başkanı, su satışı olur. Yani Sakaryaspor dilenci olmaktan değil de en çok bizim dediğimiz gibi kurumsal bir yapıya meydana getirip bu şeyleri canlandırmak durumunda.